Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Harika oyun.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
Desteğe ihtiyacım var. Anlaşıldı.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Son vatanımız Azria için. Ha! Gayemden geri dönmeyeceğim. Bilgece bir seçim.
Saldır!
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak. Oklarım daima hedefini bulur.
İlk kan.
Ay kayboluyor.
Düşman katledildi. İkide iki.
Savaşa dönmeye hazırım.
いい仕事だったわ。
Düşman katledildi. Harika oyun.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Ulti hazır değil.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Ulti hazır değil.
Çalıya dikkat.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Anlaşıldı. Saldır! Saldır! Ulti kullanıma hazır. Düşman kaplumbağayı katletti.
Ay ebediyen üzerimize parlar.
Arkadaşın katledildi.
Ya!
Bir düşmanı katlettin.
Cevabımı oklarımla veririm.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ha!
Ulti kullanıma hazır.
Arkana bak. Ben oradayım.
Savaş büyüsü beklemedi. Saldır! Saldır! Beni bekle. Tamam. Düşman seri katile bağladı.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
İşgalcilere merhamet yok.
Düşman ikide iki attı.
Ay kayboluyor. Savaşa dönmeye hazırım.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Düşman katledildi.
Bunlar her avcının kurallarıdır.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor.
Ya! Cevabımı oklarımla veririm.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Saldır.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Takım bağladı.
Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Kuleniz saldırı altında.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Ya!
Katledildin. Kuleniz saldırı altında. Düşman kendini aştı.
Harika oyun. Savaşa dönmeye hazırım.
Düşman kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Ay ışığı benimle.
Kuleniz yıkıldı. Mini haritaya dikkat et.
Ha! Gayemden geri dönmeyeceğim.
Düşman ezip geçiyor.
Bilgece bir seçim.
Üst kuleniz saldırı altında. Geçiyor. Kuleniz saldırı altında.
Ay kayboluyor.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Toplan!
Ha! Ay ışığı her zaman karanlıktadır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Düşman lordu katletti.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak. Arkana bak, ben oradayım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Son vatanımız Azria için.
Üstünüz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Aman vermiyor. Buraya kadar. Düşman aman vermiyor. Üst kuleniz saldırı altında. Üstünüz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Saldır! Üstünüz saldırı altında.